Merhaba arkadaşlar. Optimas, iki litrelik G dört K D ve iki virgül dört litrelik G dört K doğal emişli motorlarla donatılmıştı. Avrupalıların iki litrelik doğal emişli benzine ve bir nokta yedi C R D I dizele erişimi vardı. Ayrıca bu motorlardan birinin hibrit versiyonu da vardı. yüz otuz altı beygir gücündeki bir nokta yedi C R D I, oldukça ekonomik olmasına rağmen, altı ila altı virgül beş L, yüz kilometre, bir nokta altı tonluk bir sedan, özellikle otomatik şanzımanla, için çok zayıf. iki litrelik doğal emişli benzin işini çok daha iyi yapıyor ancak ortalama on ila on bir L T, yüz kilometre tüketiyor. Amerika pazarında iki nokta dört litrelik G D I'ya ek olarak iki nokta sıfır T turbo motor, G dört kilohenry da sunuldu. Ve iki nokta dört, Amerikan, hibritinin kaportası altına girdi. Ne yazık ki, bazı durumlarda benzinli motorların tüm çeşitleri büyük onarımlara gönderildi. Bu hem garanti süresi boyunca hem de iki yüz ila iki yüz elli bin kilometre sonra oldu. İlk uyarı işareti yabancı gürültü, vuruş, olabilir. iki nokta sıfır C V V L'de genellikle sürtünme tespit edildi ve iki nokta dört ve iki nokta sıfır T'de gömlekler döndü. Gelişmiş bir durumda motor sıkıştı. Ancak bunun satın alınması, sorunun yeniden ortaya çıkmasının tamamen ortadan kaldırılmasını garanti etmeyecektir. Sebeplere gelince, sürtünmenin olası suçluları arasında tahrip olmuş bir katalizör var, genellikle ikinci sıfırda. Gömleklerin aşınması ve dönmesi, iki nokta dört için tipik, yağlama sistemindeki yanlış hesaplama nedeniyle yağın aç kalmasından kaynaklandı. Motorun üretici tarafından modifikasyonu da ikincisinin lehine konuşuyor, ilave yağ nozulları takıldı. Ancak modernizasyon ancak iki bin on altı yılında, nesil değişikliğinden sonra gerçekleştirildi. Bu nedenle T F motorları güncellemeyi alamadı. Turbo motorlarda, bazen yağ besleme hattından turboşarja, borunun ve esnek parçanın birleşim noktasında sızıntılar keşfedildi. Dizel versiyonlar iki bin on birin sonunda seride yer aldı. Yakıt besleme sisteminin bazen zarar gördüğü yer burasıdır. Zaman zaman depodaki filtre tıkanır, bu da çalıştırmada sorunlara neden olur, motor dengesiz çalışmaya başlar ve çekiş eksikliği meydana gelir. bir nokta yedi C R D I dizel motorlu Kia Optima'nın bir diğer tipik sorunu da altmış ila doksan bin kilometre sonra kafa kontasının hasar görmesidir. Bu tür bir arıza için belirtiler olağandır: soğutma sistemine yağ girer veya antifriz seviyesi düşer. İlginç bir şekilde, tamamen aynı dizel motora sahip Kia Sportage'ın bu tür tuhaflıkları yok. Manuel şanzımanlı dizel versiyonlardaki sorun debriyajın çalışmasıdır. Bayiler başlangıçta debriyajı değiştirdiler, ancak daha sonra bunun ayarlanamayan debriyaj ana silindirinden kaynaklandığı anlaşıldı. Örneğin Kia Sportage'da ayarlanabilir ve dolayısıyla sorun yaratmaz. Arıza daha sonra düzeltildi. Makine ile ilgili henüz ciddi bir şikayet yok. Ancak bazen seksen ila yüz yirmi bin kilometre sonra engelleyiciyi, vites kolu konum sensörü, değiştirmek gerekir. Başarısız olursa, motoru çalıştırmak zorlaşır. Ayrıca geçiş sırasında şok, tekme ile ilgili şikayetler de var, ancak sorun genellikle çözülmüyor.
MacPherson payandaları ön aksa, çoklu bağlantılı tasarım ise arka aksa monte edilmiştir. Ön amortisörler genellikle altmış ila yüz yirmi bin kilometrede aşınır, arka amortisörler ise yüz ila yüz elli bin kilometreden fazla dayanır. İlgili eksenin kollarının sessiz blokları da yaklaşık olarak aynı hizmet ömrüne sahiptir. Bilyeli mafsallar doksan ila yüz kırk bin kilometre sonra aşınabilir. Ön amortisörlerin destek yatağı bazılarında otuz ila kırk bin kilometre, bazılarında ise yüz ila yüz yirmi bin kilometreye ulaşıyor. yüz ila yüz yirmi bin kilometre sonra ön teker rulmanlarını değiştirmeniz gerekiyor. Araç sahipleri ara sıra direksiyondaki vuruntu seslerinden şikayetçi oluyor. Çoğu zaman, elektrikli güçlendiricinin aşınmış elastik kaplini suçlanır. Direksiyon kremayerinin kendisi de örneğin sağ destek manşonunun aşınması nedeniyle vurabilir. yüz ila yüz elli bin kilometre sonra sızdırma yapabilen C V mafsal botlarına bakım yapmazsanız iç veya dış mafsalını öldürebilirsiniz. Bir kusur tespit edilirse hatalı parçanın seçilmesi gerekecektir. beş ila yedi yıllık çalışmadan sonra, zaman zaman fren hortumlarından, genellikle ön hortumlardan, fren hidroliği sızıntısı tespit edilir. Optima'yı seçerken, boyanın durumunu kontrol etmelisiniz. Çizikler ve talaşlar oldukça hızlı bir şekilde ortaya çıkar, bu da daha sonra noktasal korozyonun ortaya çıkmasına neden olur. İç kısımdaki plastik de kaliteli değil. Çizilmelere karşı hassastır ve zamanla gıcırdamaya başlar. Ve yetmiş ila yüz bin kilometrede direksiyon simidi kaplaması aşınıyor. Ayrıca yerleşik elektroniklerde de sorunlar var. Kural olarak, arızaların sorumlusu oksitlenmiş kontaklardır, ancak bazen ekipmanın kendisi donar. Örneğin B S D kör nokta izleme sistemi kendiliğinden kapanıyor. Kontağı kapatıp tekrar açtıktan sonra işlevselliği geri yüklenir. Bazen fabrika arka görüş kamerasını değiştirmeniz gerekebilir. Sızdırmazlığını kaybeder, paslanır ve başarısız olur. Yeniden tasarlanmış modellerde arka ışık nem sızdırabilir. Bu, karttaki kontakların oksidasyonuna yol açarak L E D arka ışığının bir kısmının sönmesine neden olur. Neyse ki, bazı ustalar sökme işleminden sonra işlevselliğini geri kazanmayı öğrendi. Diğer model arızalarını biliyorsanız, bunun hakkında yazdığınızdan emin olun.